Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere çok etki gösteren bir reçete paylaşacağım. Peki bu reçete ne işe yarıyor? Göbek yağlarını eritir ve zayıflatır. Karaciğer yağlanmasına iyi gelir. Kan dolaşımını hızlandırır ve yardımcı olur. Bu reçeteyi kendim kullandım ve gerçekten de etki gösteriyor. Bir annemiz bu reçeteyi kullanarak otuz kilo verdi ve çok memnun. Çok uzatmadan tarife geçelim. Tarifte kullanacağımız malzemeler herkesin evinde bulunabilecek malzemelerden. İlk olarak çiğ yer fıstığı. Bu fıstık e, marketlerden aldım. Kesinlikle çiğ olması lazım. E, yani kavrulmuş falan olmayacak çünkü işe yaramaz. Ondan sonra ikinci malzememiz e, üzüm sirkesi. Şöyle göstereyim. Herhangi bir sirke olabilir, e, yani fark etmez. Sonra ben e, şu boyutta bir kavanoz kullandım. E, sonra e, malzemelerimiz bu kadar. Şimdi size göstereceğim nasıl yapıldığını. Yarım kavanoz kadar, yani yarısını dolduracak kadar fıstık koyuyorum. Hemen koyayım, göstereyim size. Sanırım e, bu kadar yeterli. Yarım kavanoz oldu. Şunları da koyayım. Tamam. Ee, arkadaşlar benim bu kadar oldu. Yani bu kadar olur. Şimdi sirkemi koyuyorum. Kavanoz dolana kadar koymayı devam edeceğim. Devam ediyorum arkadaşlar. Böyle kavanoz dolana kadar koyun. Ee, tam kavanoz doldu ve e, bunun ağzını e, ve bunu üç gün bekleteceğiz arkadaşlar. Buzdolabında değil, normal e, oda sıcaklığına evde herhangi bir yerde saklayabilirsiniz. Ama üç gün beklemesi lazım. Ee, arkadaşlar üç gün beklettikten sonra kahvaltıdan bir saat önce on tane, akşamsa yatmadan önce on tane yiyebilirsiniz. Ee, bu arada videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın.